Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte V R'da boks oynuyoruz. Ee, normal boks videoları çekiyorduk, oyun videoları çekiyoruz, dövüş videoları çekiyoruz. Dedik ki neden kendimizi dövüşmeyelim, V R'a adım atmayalım dedim. Bu arada bu videoyu e, üçüncü kere falan çekmeye çalışıyordum. Başta e, multiplayer denedim. Türkiye sunucusu vardı. Türkiye sunucusunda kimse gelmedi. on dakika falan bekledim. Ondan sonra Avrupa sunucusuna geçtim. Avrupa sunucusunda çok fazla pingim olduğu için gördüğünüz gibi iki kere dayak yedim. Ben elimi kaldırana kadar bayılıyorum. Ee, bu oyuna Türkleri çekmemiz gerekiyor abi. Bu oyun güzel bir oyun. Ben bu oyunu sevdim. Diğer boks oyunlarını denememi istiyorsanız, hangilerini denememi istiyorsanız veya herhangi bir V R oyunu denememi istiyorsanız da aşağıdan lütfen e, yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada e, Naphyx kullanıcı adıyla, kanalıma kullanıcı adıyla beni ekleyebilirsiniz. E, izleyicilerle birlikte, beni ekleyenlerle birlikte bir boks turnuvası tarzı, kırışma tarzı video, belki canlı yayın çekmeyi, yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Multiplayer'a dediğim gibi çok pingim olduğu için girmeyeceğim. Single player'e girelim. Quick fight diyelim. Şu hepsini dövdüm. Zaten bu kadar adam var. Ee, bunları easy'de dövmüştüm galiba. Bunu bir medium'da dövdüm. Kimi dövelim? Medium'u alalım. Bunu dövelim. Çıplak el seviyorum. Bir çıplak el yapacağım. Enerjim kalırsa bir de e, normal eldivene geçeriz.
Move!
Ne diyorsun?
People are watching.
Hadi lan.
Hey!
Haydi başlayalım arkadaşlar.
Hey, wake up!
Aynen. Şunları sıkıyoruz. Yumruk oluyor. Issız şekli. Gel bakayım he. Aynen oğlum. Senin var ya. Burnunu sökeceğim. Burnunu. Rahat ol. Rahat ol sen. Burnunu sökeceğim senin. Gel.
Gentlemen, this bout is scheduled for three rounds of boxing.
Gel oğlum.
Protect yourself at all times.
Gel.
Good luck to both.
Gel. Gel gel.
Fight!
Ne yapıyorsun lan? Bak bir saniye şimdi benim ıs ıs ıs.
And now, a fighter coming off of an undefeated season and one of the most dominating athletes we've ever seen the champion.
Is is. Ha? Bak yaklaşamıyorum oraya. Harbi alırım çeneni. Is ıs ıs ıs.
Son of it, he's been the gold standard for but he's about to face a rising star who's looking to take his place among the elite.
Ha? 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 Vur lan. Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Koru kendini. Bekle. Ha? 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 Is, is.
Plenty of feints early on.
Ha? Oğlum çok yaklaştım. Televizyona mı gireceğim bak. Kırarım seni. Kel kafanı. Gel. U u u. Ha ha.
This truly has been a spectacular season. A multitude of fighters are still in the running for a championship.
Ha? Uf. Uf dur. Hop hop. Hop. Oo, kötü yedik. Kapandık. Yiyoruz ama. Yiyoruz ama. Ha? Sen misin? Uf.
Into a classic is target practice.
Uy. Uy. Lan nasıl da?
Oğlum bu adam nasıl bayılmadı hala?
You can really see fatigue starting to set in.
Arkadaşlar rahat oynayamıyorum. Çünkü çok dar bir alandayım. Ee, analog ile ilerliyorum şu anda. Kendim çok hareket edemiyorum. Korkuyorum. Ee, televizyona bir şey falan vururum diye. Bir ara ayarlayacağım. Yani çok dar bir alanım var gördüğünüz gibi. Aşırı dar. Bir ara ayarlayacağım. İstiyorsanız kamera da koyarım. Beni de dışarıdan izleyebilirsiniz. Bu videoluk öyle yapacağız. Gel lan. Gel. Gel oğlum. Ne oldu? Hop. Hop hop. Gel. Gel gel. Uf uf. Ananı sikeyim. Şeye vurdum. Cihaza vurdum.
Continue.
Oğlum seni var ya. Çok kötü yapacağım seni. Çok kötü yapacağım seni.
Cover up, and this could be the beginning of the end.
Çok kötü yapacağım seni. Çok kötü yapacağım seni, gel. Gel. Oğlum niye işlemiyor?
Both men came in with a game plan. Who will be able to implement it?
Kelini kıracağım kolları. Oğlum kırdım galiba bir şeyleri. <laughs>
In a fight like this, one mistake can make all the difference.
Nereye vurdum? Bir şeyler oldu da bakacağım. Videodan sonra bakacağım. Peki buna ne oldu arkadaşlar? Bir anda yürüyor, enerji enerji geldi. Vuruyorum bayılmıyor. Onun yumrukları çok şey geliyor. Bizimkiler isabetsiz. Bir de çıplak elle bu kadar yiyip de bayılmama çok zor. Dirsek yok. Uf. Sol sağı kes be. Yat.
One, two, three, four.
Köpek. Ha?
Look at me. Are you okay?
Ne oldu oğlum?
And this fight now continues.
Hop hop hop. Hıs hıs. Hıs. Hıs hıs.
Both fighters being very cautious.
Hıs hıs. Hıs hıs. Hıs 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 hıs. Ha? Hıs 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 hıs. Oğlum in.
Oh, and he's piling it up.
İn artık. Amına. Ha? Ne oldu lan?
One, two, three, four.
Kalk. Kalk kalk.
Some fighters are and these two are examples.
Kalk lan, daha bitmedim. Gel.
Walk to me. Show me you're ready.
Gel.
And this fight now continues.
Uhu. Uhu. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Oğlum vurdum gene bir şeylere. Is, is, Ha?
Stands down!
Uf. Yat.
It really speaks to top-notch conditioning.
Daha kalkma.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Daha kalkma. Kontrolcülere bile vuruyorum kafama kafama bir yerlere ama. İnşallah bir şeyler yapayım. Oğlum gene mi kalktı?
That's it. This fight is over.
Oh. Ne yapıyor lan, bitti. He? Ne oldu? Gül gül.
Ladies and gentlemen, the official verdict, the winner by technical knockouts, fighting out of the blue corner.
Ne oldu, ne oldu? Ha? Aman. Ben bir yere çok yaklaştım.
As predicted, a one-sided unanimous decision.
I respect your commitment to training.
Bundan çıkalım, bundan yorulduk. Bir saniye bir olduğum alana bakayım. Elim bir yere şu an değmiyor ama. Kendimizi biraz şöyle alalım. Tamam. Single player. Bunu dövdük. Kimi dövelim başka? Hmm, tamam, burayı dövelim ya. Medium'da. Bunu da boks eldiveni yapalım. Haydi. Gel. Dinlemek yok. Bak biz iyiyiz. Biz iyiyiz. Bize hiç sıkıntı yok. Gelebilirsiniz. Sız sız sız. Aynen.
Gentlemen, this bout is scheduled for three rounds of boxing.
Ha? Aynen.
Protect yourself at all times. Good luck to both.
Alacağım aklını. Gel.
Fight!
Ha?
Some fighters are technical juggernauts.
Ne oldu oğlum?
You're looking at one.
Ha?
He turns violence into an absolute art and might possess the best combination of finesse and speed we've ever seen.
Gel. Hop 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 hop. Hop. Ha?
Don't blink, because he always puts on an electric show.
İçime girme. İçime girme. Uhu! Ne oldu oğlum?
One, two, three. Walk to me.
In a league
Show me
Gerek kalk ya.
as competitive as this, every victory goes
you're ready.
Ha?
such a long way.
Ha? Uppercut direkt. Hop geri geri geri. Hop hop. Hop hop. Uppercut direkt. Kroşe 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 geri. Hop. Bir şey yok. Bir şey yok. Karın kroşe. Bir daha. Bir direkler. Direkler. Karın. Uf çok kötü. İçine gir. Sarıl.
Finally into a classic battle is here.
Sarıl. Geri. Hop. Direkler. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Hadi oğlum. Hadi. Uuu, bebeğim. Yat.
Impressive defense thus far.
One, two, three, four, five, six.
Kalk. Tur daha var.
Walk to me. Show me you're ready.
Biraz dinlenelim. on saniye var. Karnına çalışalım. Karnına çalışalım. Karnına çalışalım abi. Dinlenelim biz. Yani gerçek anlamda yoruldum. Bayağı yorucu. Bu.
You can feel A wave of excitement from the crowd.
Şöyle günde bir evdeyseniz bir iki saat burada takılırsanız harbiden bir fayda görebilirsiniz bu arada.
They've been waiting for this one.
Zaten Meta Quest'in de spor uygulamaları var. Biz deyiz oğlum. Rahat ol. Biz deyiz. Hiç sıkıntı yok. Daha ikinci rounda giriyoruz. Sen de sonra hesaplaşacağım. Gel. Çok da terledim ha. Oo, daha mı oluyor? Hemen başlıyorsun ha. Karına. Gene karına. Karın. Karın aparkat. Kroşe. Uf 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 uf. Çek aman. Ha? Ha, oğlum kedi geldi ayağıma.
Oh, and an impressive knockdown.
Kedi değil mi bu? Aynen. Yat lan.
One, two, three, four.
Plenty of feints early on from both fighters.
Oğlum seni seni çok kötü yapacağım.
Walk to me. Show me you're ready.
And this fight now continues.
Hoppa ha? Ha? Hop kaçtı. Hop. Ha? Hop hop. Hu hu. Gel. Hu hu hu.
He rarely takes damage because of his defensive prowess.
Boom. Ey.
One, two, three, four, five, six.
Daha kalkmazsın. Helal olsun lan. Sen düzgün adamsın.
Can you continue? Show me you're ready.
Gel.
This fight now continues.
Ha?
Impressive defense thus far.
Ha? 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 Birazdan seni öyle yatıracağım ki. Oo, göremiyorum. Çık. Niye eğildi benim adamım? Ne oldu benim adamım eğildi? Niye eğildik biz?
His electric quickness makes him so difficult to hit.
Niye oğlum öyle oldu? Niye böyle oldu?
Both fighters looking to dictate the pace and fight their fight.
Arkadaşlar boyumuz kısaldı. Niye? Allah Allah. Tamam böyle döveriz. Böyle döveceğim seni, bekleyeceğim. Mike Tyson'ı göreceksin. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Bekle. Haydi oğlum. Bu round senin bittiğin round işte. Bu sefer durmayacağım. Ölümüne vuracağım sana, gel. İşte bu. Daha da kalkmazsın.
One, two, three, four.
Vay arkadaş ya. Düzgün adam.
Can you continue?
Ama yine durmayacağım.
Show me you're ready.
Look at it.
Durmayacağım. Hoppa. Hop. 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 Çık içinden adamın. Hop. Hop. Gel. Gel. Ha, ha, gel buraya. Hop.
His constant motion has made him impossible to hit.
Karnına. Kafaya. Karnına. Kroşe. Kafa. Ağzına kırayım oğlum. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Biziyiz.
Oh, he's struggling to cover up and his face is a bullseye.
Dinlen. Dinlen. Oh, oh, oh.
He is closing in on a massive victory.
Geber.
Impressive defense thus far.
Hop.
Hadi lan. Hadi. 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 Yeter. Çok kötüyüm. Hadi lan. Hadi. Hadi oğlum.
He rarely takes damage because of his defensive prowess.
Ah. Ah.
That's it. This fight is over.
Ah. Ah. Ah.
Ladies and gentlemen, the official verdict.
Uh.
The winner by unanimous decision, fighting out of the blue corner.
Niye bayılmadı oğlum bu? Güzel dövdük. Harbiden hakkını verdik.
As predicted, a one-sided unanimous decision.
Harbiden hakkını verdik. Beni dışarıdan izlemenizi isterdim de ben niye bir altmış kaldım?
Warm up. We're about to start the real workout.
Yo. Neredeydi bu ya? Ha. Aynen. Bir yetmiş yedi bak adam dizleri eğik duruyor. Yükselt abi bizi. Ne oldu oğlum yalnız? Dur bakayım. Güzel yap abi. Oha. Oğlum. Ben o kadar kısa değilim. Oha. Arkadaşlar. Ben o kadar kısa değilim. Vallahi yalan yapıyorum. Oyun bozuldu. Aa lan ne oldu bacaklarıma? Şimdi. Yok. Hala bacakları bükük ama bakın. Bak karnına bak karnına. Bu ne oğlum? <laughs> Ben böyle değilim. Arkadaşlar oyunda bir hata oldu ama sıkıntı yok. Çık gir yapar düzeliriz. Ee, bugünlük bu kadardı. Dediğim gibi multiplayer oynayabilmem için düzgün bir internet veya Türk sunucularına insan lazım. Çünkü diğer türlü oynanmıyor. Bak boyumuz kısaldı ya nasıl gülüyor. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Birazcık aya gibi kükremiş olabilirim. <laughs> Kusura bakmayın. Ee, abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, video hakkında yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.